Merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Gemi haritasındayız. elli elli öldürmeli on dakika falan filan öyle kısa bilgiler de verdik. Hemen devam ediyoruz. Daha fazla video için önce beğenmeyi unutmuyorsunuz. İnşallah. Ben niye bugün tedirgin konuşuyorum? Bak bak bak. Zing. Asist olduk. Adam çıkacak vuracak bizi ya. Geçen elden kalma e, Bora on iki ile kalmıştı. <laughs> Konuşamadım bir an. Neyse gençler, gelin gençler, sesle doğru gelin. Sen mi alırsın ben mi alırım? Oha. Adam efsane aldı bizi. Üstüne hopladım ama hoppaladım böyle üstüne ama olmadı. Bugün gemi haritasındayız. Başka harita önerileriniz veya istekleriniz varsa söylerseniz ben de öğren çekerim falan. Yani Zula oynamadan önce ne yapmalısınız? Bir Zula videosu izlemelisiniz. Yani benden izleyebilirsiniz. Yani öğreniyorum ben kendimi. En önerdiğim kanal ben. Şimdi ben izledikten sonra Zula oynayın, sonra gaza geliyorsunuz. Öyle oluyor. Kötü. Kötü. ikiye dört. Vay anasını. Bak, bak aldım seni. Sen beni, ben seni aldım. Ya sen beni ya ben seni. Ama önce ben seni. Aldım yani. Tö.
Lider katili.
İli takredil yani lider katili. Demek tersi lider katili. Ee, sohbet bulamıyorum. Bir de gençler oyun oynarken konuşamıyorum. Konuşamam ben. Kötü video oluyor genelde. Hiç adam yok. Sinip öldürek. Maksimum şey dönüyorum. Grafik kalitesi olarak gençler. Maksimum en iyisi. Arka. Arkacılık. Ya beni gelin tamam mı? Karşımdan alın. Hatta beş altı kere alın. Sinirlenme. Sinirlenirim de. Gelip arkamdan öldürmeyin. De Enes bak sen alıyorum de öyle de mesaj ver. Hani yaz atma yaz seni öldüreceğim Enes defa. Arkacılık ya sevmiyorum. Tamam yapabiliyorum ama sevmiyorum. Bak buradan şöyle. Zım. Oh, spam koruması olsaydı. <laughs> Spam koruması olmasaydı. Yani yanıp sönüyorsun yani. Ne oldu? Yanıp sönüyor ne? Gelin gençler, sesle doğru gelin.
Lider katili.
Gelin gençler.
Kelle avcısı.
Oraya satayım almadım ha. <laughs> Bayağı iyi oldu. Ama orada ben adam kafasında birkaç tane daradım yani, öyle bir şeyler oldu falan. Bak. Silahı rakibin kafasında, kafasını boyunda tutun. Ben yapamadığım bir taktiktir ama işlevli bir taktiktir yani. Bazen öyle geliyor, şap bu koyuyor, ölüyor. Tek atmayı en severim. Bu oyunda en sevdiğim şey tek atmaktır gençler. Ha, sanki çok mutlu oluyorum yani. Tek atınca bu arada adam sen nasıl ölmedin? Adam. Hatta bizim adam öldü. Bu arada rakibin isimlerine, kendi adamımızın isimlerine falan bakın yani. Düştüm hemen anlayın ki orada adam var zaten, onu öldürmüştür. Ya ke-, mal kendi kendini öldü. Hoppa! Aman abi altmış bir canım var. Buradan Trabzon'a selamlar. Evet sen
Maçı kazandın.
devam ediyoruz gençler. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve Hangar haritasına girmiş bulunmaktayız biz. Ben niye silah değiştirdim onu anlamıyorum. Gel. Gel bu arada. Aman abi dikkat et. Sana bir kere girdim. Çıkmayı bilmem. Ya da şey yapmayayım ya. Yok yok gerek yok. Sniper buradan gerek yok sniper. Sniper. Sniper buradan gerek yok gençler. Çünkü adam şart. Bak nereden doğuyor.
Lider katili.
Tabi lider katil olacağım çünkü adam tek. Evet orada. Yerini belli etmeseydin kardeş. Yerini belli etti, ben de ben de yanında da şartta. Evet ilerliyoruz. Tık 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 de. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Evet gençler. Ya, şunun hakkını vereyim. Adam güzel oynuyor yani. Ya kesin. Ama adamın nüfus az. Şöyle koşalım hemen. Hızlıca. Normalde buraya hiç çıkmam. Adam A F K falan mı?
Yeah. <laughs> Adamım. Bakalım nereden doğacak. Hemen doğduğumda çekeceğiz. Hop gördüm. Ben seni gördüm ama sen beni göremezsin. Sen beni göremezsin. Zınk.
Lider katili.
Baba vuruyor hep baba. Hep niye lider katili diyorsun ki oyun? Zınk.
Üç kişi.
Ho. Adamım. Sen de zınk. Vurdum ama vurdum gördünüz. Headshot olmadı ama vurdum. O bize headshot çekti. Gelsin Deagle atacağım bak bak. Deagle'a bak. Deagle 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 Deagle. Yani şimdi adamlar iki kişi geliyor. Seni bulacağım oğlum. O merkez ben mi oraya git çıkacak? Gitmiş A W P'ye çıkıyor. Hemen bir silahla çık. Evet baba buru. Takımımıza ikinciyiz. Altı kilimiz var. Don şok. Adam havayı tarıyor ama biz onu alamıyor. Ben, ben senin babanın. Hey tayfa.
İntikam. Lider katili.
Herkes ben mi? Herkes ben mi? Herkes ben mi genç? Pardon özür dilerim. Ben videoda olduğumu unuttum. Aldılar. Aşağı attılar onu indirdiler. Aman abi dikkat edelim. Böyle şeylere. Evet asist yaptık gençler. Yalnız o adam biraz iyi mi oynuyor yoksa Azdari'ye oyun avantaj mı? Çıkarlarsa vururuz. Hop bak çıktık. Önce yer belirleme konuma. Adam bizim konumumuzu gördü. Önce. Önce yer belirle. Berat Elbay ne yaptın Berat Elbay altmış bir hem de Trabzon he. Sen. Ya ben de vurdum adamı, ben de vurdum. Gel senin babanla gemine tüküreceğim, gel buraya. Gel. Hı, Adam da benden özenti. Saatlerdir oraya çıkıyor. <laughs> Şimdi evet, baba sinirlendi gençler. Kardeş ne oluyor kardeş? Hadi bakalım. Oğlum sizi bulacağım oğlum ben. Sizi bulacağım gel. En iyi bulacağım oğlum. Son elimiz gençler. Ya bu da son. Neyse arkadaşlar. Son elimizde oynuyoruz. Daha fazla böyle video aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ama ben o adamı alacağım gençler. Alacağım gençler. Aldım dediğim gibi. Bak biri çıktı. Oğlum biraz korkak oynamayın lan. Oğlum biraz korkak oynamayın. Neyse oynamam video. Beğenmeyi daha fazla video aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Görüşmek üzere. Anlatamam ve bay bay.